Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Avrupa Hahamlar Konseyi toplanıyor. yedi yüz haham toplanacak. İlk kez Türk ve Müslüman bir ülkede yapılacak toplantıda İbrahim Anlaşmaları ve Siyonizm karşıtı faaliyetlere karşı yapılacaklar ele alınacak. Toplantıya tek tavır Vatan Partisi Genel Başkanı'ndan geldi. Doğu Perinçek Aliyev'e bir mektup yazdı.
Sizin tecrübeli yönetiminizdeki Azerbaycan'ımızın A B D-İsrail cephesinde yer alması mümkün değildir. Bu konferansın iptal edilmesini ülkelerimizin bağımsızlığı, güvenliği, geleceği ve yükselen Asya uygarlığındaki öncü konumu bakımından yüksek takdirlerinize sunuyorum.
Toplantı can Azerbaycan'ımıza yakışmaz. Bir millet, iki devletiz. Batı Asya'da beraberiz. Azerbaycan'daki Haham Konferansı derhal iptal edilsin.